Adnan Bey, Cezayir'de Feriyel Hanım, Tufan ve Sinan kardeşlerimizin çalışmasıyla başkent Cezayir'in en önemli meydanında kurulmuş dev ekranda Yaratılış Atlası eserinin tanıtım filmi yayınlandı. Binlerce kişinin bulunduğu kalabalık meydanda Afrika Kupası'nın maçlarının olduğu 25 Ocak tarihinden başlayarak 8 gün boyunca gece ve gündüz olmak üzere sürekli olarak yayınlanan tanıtım filminde Darwinizmin geçersizliği vurgulanıp detaylı bilgi almaları için internet sitesi duyuruldu.
Şahane. Şahane.
Maşallah.
Mükemmel olmuş. Yani süper.
Maşallah.
Süper uygulama olmuş. Bir daha bu haber baştan.
Cezayir'de Feriyel Hanım, Tufan ve Sinan kardeşlerimizin çalışmasıyla başkent Cezayir'in en önemli meydanında kurulmuş dev ekranda Yaratılış Atlası eserinin tanıtım filmi yayınlandı. Binlerce kişinin bulunduğu kalabalık meydanda Afrika Kupası maçlarının olduğu 25 Ocak tarihinden başlayarak 8 gün boyunca gece ve gündüz olmak üzere sürekli olarak yayınlanan tanıtım filminde Darwinizmin geçersizliği vurgulanıp detaylı bilgi almaları için internet sitesi duyuruldu.
Evet.
Bir de video var haberle ilgili.
Bakayım.
Bunu değiştirebilirsek video göster.
Evet. Bülent Bey herkes sizi bekliyor.
Tamam.
Bülent Bey.
Gösterebiliriz.
Mükemmel.
Maşallah.